Herkese merhaba, ben Onur. Crazy Labs'te Türkiye ülke lideri olarak çalışıyorum. Bugün sizlere İstanbul'da açacağımız Hub Merkezi projesinden bahsedeceğim. Bu projeyle ülkemizden yeni hit oyunlar ve başarılı stüdyolar çıkartmayı planlıyoruz. CrazyLabs olarak 10 yıllık bir mobil oyun firmasıyız ve 2020'yi en büyük 3. mobil oyun publisher olarak bitirdik. Şu an 250 çalışanımız bulunuyor. İndirme sayısı olarak 4 milyara yaklaşıyoruz ve aylık aktif kullanıcı sayımız da 100 milyon. Şirketimizin yapısından da bahsetmek gerekirse, hani isminden de anlaşıldığı gibi şirketimiz lablere bölünmüş durumda. Hyper-Casual Lab de aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta içeride bir stüdyomuz var, kendi oyunlarımızı geliştirip yayınladığımız. Diğer tarafta da üçüncü parti firmalarla birlikte çalışıp publish ettiğimiz, yayınladığımız oyunlarla ilgili bir ekibimiz var. Casual oyunların tarafında ise daha çok film ve dizilerin lisanslarını alarak bu türde oyunlar yayınlıyoruz. Bir de gizli bir lab'imiz var. Bununla ilgili şu an bilgi veremiyorum ama farklı türde oyunları denediğimiz bir lab olduğunu söyleyebilirim. Evet, Crazy Hubs'tan bahsetmek gerekirse daha önce Hindistan'da ve İsrail'de açmıştık Hyper-Casual oyun hızlandırıcı programlar. Şimdi de üçüncü olarak İstanbul'da bu programı başlatacağız. Daha önce bu işi yapmamızın avantajı buralardan öğrendiklerimizi aslında İstanbul programı başlamadan programın detaylarını eklemiş olduk. Şunu söyleyebilirim, bir kere gördüğümüz en önemli şey bu tarz bir programın online olarak başarılı olmayacağıydı. Bu yüzden her ne kadar Covid şartlarında zor olacak olsa da programı fiziksel olarak yapmaya karar verdik. Kolektif House Levent'te bir ofisimiz olacak ve belli sayıda kişileri bu programa seçeceğiz. Yani katılım çok yüksek olmayacak ve Covid ile ilgili de tüm önlemleri alıyor olacağız. Bir diğer konumuz da Hub üyelerimize aylık maddi bir desteğimiz olacak. Burada da hedefimiz Hub'a katılan üyelerimizin tamamıyla oyun yapmaya odaklanması ve başka şeyi düşünmemesi aslında. Aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi BUG Lab'le de bir işbirliğimiz olacak. Yani bu konuda da aslında Hub'a katılan tüm üyelerimiz Türkiye oyun ekosistemine de bir noktada giriş yapmış olacak. Ve tabii ki işin CrazyLabs ayağı var. Bu program esnasında 3 ay boyunca her gün Hyper-Casual ile ilgili, oyun production ile ilgili, pazarlama ile ilgili, live operasyon ile ilgili, production ile ilgili, yani aklınıza gelecek bir oyunun başlangıcından bitişine kadar olan tüm süreçlerle ilgili eğitimler olacak, sunumlar olacak. Teknik tarafta da Unity Development ve Game Design ile ilgili birebir eğitimlerimiz de olacak. Eğitimlerin yanı sıra da biz sürekli sizlerle haftalık olarak oyun geliştiriyor olup bunları test ediyor olacağız. Ve bu oyunlar üzerinden sizlere oyunların eksiklerini söyleyip birlikte de oyunları daha iyi noktaya çıkartacağız. Programın sonunda da amacımız bu oyunların global olarak yayınlanması olacak. Aynı zamanda programdan mezun olan tüm üyelerimize bir CrazyHubs sertifikası da vereceğiz.
Ve tabii ki program tamamlanıp stüdyolaştıktan sonra da publisher olarak CrazyLabs'le çalışmaya devam edebileceksiniz. Evet, şimdi başvuru şartlarımızdan da bahsedelim. Öncelikle tabii ki adaylarımızın arasında Hyper-Casual oyun geliştirme ve sektöre girme motivasyonunun olması çok önemli. Aynı zamanda 18 yaşın üstünde olmak gerekiyor. Programımız bir hızlandırıcı program olduğundan, kuluçka merkezi olmadığından başvuranların temel bir bilgiye sahip olmasını istiyoruz oyun geliştirme veya tasarım anlamında. Bu yüzden sizlerden daha önce çalıştığınız oyunların portfolyosunu atmanızı istiyoruz. Ve görüşme süreçlerinde sizden bir örnek çalışma yapmanızı isteyeceğiz. Bu tamamıyla sizin yeteneklerinizi görmek için. Herhangi bir ticari amacı yok. Ekip olarak başvurabiliyorsunuz fakat her ekipte en az bir Unity developer olması gerekiyor. Tek olarak başvurursanız da, yani solo kişi olarak başvurursanız da developer veya designer, program başlamadan sizleri bir ekibe dahil edeceğiz. Bunun dışında en az bir ekip üyesinin İngilizce bilmesi gerekiyor. Çünkü teknik eğitimlerimiz internal, yani içerideki stüdyo ekibimiz tarafından verilecek ve bu kişilerle konuşabilmek için de İngilizce bilmeniz gerekiyor. Programa 3 ay boyunca fiziksel olarak katılım yapmak gerekecek. Bu da önemli kriterlerden bir tanesi de karşılıklı olarak hem biz hem de hub üyelerimiz programın uzamasını da isterse programın 6 aya uzama olasılığı da mevcut. Tabii ki İstanbul'da ikamet etmeniz gerekiyor olacak. Çünkü hafta içi 5 gün programa katılıyor olmanız gerekiyor. Genel anlamıyla şartlarımız bu şekilde. Zaten başvuru sonrası görüştükçe daha detaylı bahsederiz, daha iyi anlarsınız. Evet, başvurularımız sitemizde açıldı. Hyper-Casual oyun geliştirme ile ilgilenen ve hem kendini hem de ekibini bir sonraki adıma çıkarmak isteyen herkesin başvurularını bekliyoruz. 2 ay boyunca başvuru sürecimiz ve aday seçim sürecimiz olacak. Mayıs'ta da oyun hızlandırıcı merkezimizin kapılarını açacağız tüm üyelerimize. Başvuruları bekliyoruz. Herkese teşekkür ederim.